Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı. Başkanlığımız özel güvenlik hizmetleriyle sivil kullanım amaçlı silah ve patlayıcı maddelere ilişkin alanları düzenlemek, yürütmek, denetlemek, stratejik hedef ve faaliyetleri belirlemek, sonuçlarını takip etmek, mevzuatı geliştirmek ve projeler üreterek bu alanlarda eğitim ve sınav faaliyetlerini yerine getirmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde başlatılan sürecinde İçişleri Bakanımızın direktifleriyle başkanlığımızca yürütülen projelerde dijital dönüşüm tamamlanmıştır.
Dijital Türkiye
Cumhurbaşkanlığımızın dijital dönüşüm direktifleri ve bakanlığımızın stratejik hedefleri doğrultusunda iş ve işlemlerin dijital platforma taşınması birincil hedefimiz olmuştur.
Bu sayede vatandaşımız üzerindeki idari yük azaltılmıştır. E-Devlet entegrasyonunda son aşamaya gelinmiştir. Başkanlık olarak E-Devlet üzerinden vermekte olduğumuz 39 hizmet en kısa sürede 46 hizmete tamamlanacaktır. Sivil kullanım amaçlı patlayıcı maddelerle yivsiz tüfek, kuru sıkı silah, av fişekleri, yivli silah mermilerinin üretim ve ithalinden kullanımına kadar geçen sürecin bilgi sistemi üzerinden online olarak takibi gerçekleştirilerek kayıt dışılığın ve kaçakçılığın engellenmesi, patlayıcı maddelerin yetkisiz kişilerin ve suç örgütlerinin eline geçmesinin önlenmesi amacıyla sürecin elektronik ortamda anlık takibi sağlanmıştır. Yivsiz tüfek, havalı silahla ses ve gaz fişeği atabilen silahların ve yivli silah mermilerinin üretiminden son kullanıcısına kadar geçen süreç daha hızlı ve kolay hale getirilmiş, kolluk denetimi kolaylaştırılmış ve belgede sahteciliğin önüne geçilmiştir. Mermi alıp satım ve tamirde bulunan silah bilgilerinin kaydedildiği defterlerle aylık bildirimler kaldırılarak online takibi sağlanmıştır. İstenen her yerden mermi alabilme imkanına kavuşulmuştur. Atış ve stok bilgilerinin anlık takibi sağlanmıştır. Yivli ve yivsiz silahlara ait 6 adet silaha kadar kayıt edilebilen ruhsat kartının güvenlik özellikli tek bir karta toplanması, tek merkezden düzenlenmesi ve ilgililerine posta yoluyla ulaştırılması, ruhsat işlemlerinin dijital ortamda yapılması, vatandaşların e-devlet kapısı üzerinden müracaat etmesi, elektronik nakil belgesi düzenlenmesi ve her aşamanın takip edilmesi sağlanmıştır. Dijitalleşme ile yıllık ortalama 1.200.000 kağıttan 25.000 posta gönderiminden ve tutulan 1090 çeşit defterden tasarruf edilmektedir. Sektörün sürekli olarak kontrol edilebilmesi ve denetimlerin online gerçekleştirilmesi, istatistiki verilere anlık ulaşılması, sahtecilik ve usulsüzlüklerin önüne geçilmesi amacıyla özel güvenlik hizmetleri alanında dijital dönüşüm tamamlanmış, tüm paydaşların zorunlu bildirim ve başvurularının ÖGNET üzerinden yapılması sağlanmıştır. 2021 yılında gerçekleşen 1.800.000'den fazla dijital işlem neticesinde vatandaşlarımız üzerindeki yaklaşık 182 milyon lira idari yük kaldırılmıştır. ÖGNET vasıtasıyla evrakların fiziki olarak teslimine gerek kalmadan e-Devlet üzerinden yapılması ve ilgililerine posta yoluyla ulaştırılması sağlanmıştır. Yıllık 86 milyon lira idari yükün vatandaşlarımız üzerinden kaldırılması hedeflenmektedir.
Şu anda özel güvenlikle ilgili hiçbir şeyde kağıda kaleme ihtiyaç yok. Her biri %100 şekilde E-Devlet üzerinden yürüyor.
Eskiden kimlik kartına başvurmak için günler öncesinden gerekli evrakları hazırlayıp emniyet müdürlüklerine giderek zamanımız yollarda ve beklemekle geçerdi.
Şimdi ise kimlik kartı başvuru işlemimi e-Devlet kapısından yapabilme ve bildirdiğim adrese bana teslim edilmesi imkanına kavuştum.
Özel Güvenlik Eğitimi kitabı yayımlanmıştır. Özel güvenliğe tek tip üniforma standart hale getirilmiştir. Özel güvenlik görevlilerinin genel kollukla işbirliği ve entegrasyonunu gerçekleştirmek, suç meydana gelmeden önlemek, meydana gelen olaylardan genel kolluğun en seri şekilde bilgilendirilmesini sağlamak amacıyla dünyada bu kapsamda benzeri bulunmayan Kaan uygulaması 2020 yılında ülkemiz genelinde hayata geçirilmiştir. Kaan uygulaması 81 ilimizde 61.012 ayrı noktada 38.966 genel kolluk personeli ve 231.669 özel güvenlik görevlisinin katılımıyla yürütülmektedir. 2022 yılı içerisinde başkanlığımız koordinesinde daire başkanlıklarımızın katkılarıyla 81 ilimizde 162.530 özel güvenlik görevlisi, 5360 kurum, kuruluş yetkilisiyle 22.437 genel kolluk personeline Kaan uygulaması geliştirme eğitimleri verilmiştir. Ayrıca Polis Akademisi Başkanlığı'yla koordineli olarak 5 Polis Meslek Yüksekokulu'yla 22 Polis Meslek Eğitim Merkezi'nde 13.575 öğrenciyle 2346 görevli personele polis başmüfettişlerimizce Kaan Farkındalık Konferansları verilmiştir. EGM Kaan Mobil Uygulaması, iletişimin güvenli, hızlı ve etkin yürütülmesi amacıyla cep telefonlarına mobil marketlerden indirilebilmektedir. Sürekli eğitim projesi, yürütülen hizmetlerde etkinliğin ve verimliliğin artırılması, personelin hizmet içi eğitim ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla sürekli eğitim projesi başlatılmıştır. Uygulamada birlik ve güncel şartlara göre uyumun sağlanması amacıyla başkanlığımızca hazırlanan Özel Güvenlik Hizmetleri Genelgesi Sayın Bakanımızın onayıyla yürürlüğe konulmuştur. Vatandaşa doğrudan sunulan hizmetlerimizle ilgili memnuniyet anketinde %84 düzeyine ulaşan oranın %90'ın üzerine çıkarılması hedeflenmektedir.
Emniyet teşkilatımız her geçen gün daha modern bir kimliğe kavuşmaktadır.
Bu projeler bizim evlatlarımızın alın terinin ürünüdür. Dönüşüme, gelişmeye açık projelerdir.
Tüm çabamız daha huzurlu ve güvenli bir Türkiye.